Evet arkadaşlar, şu anda ot biçme makinemizi görüntülüyoruz. Ne yapıyor? Hayvanlarımız için ot biçtiğimiz otun şeyini Massey Ferguson'la. Daha önce bu tarlada regas otumuz vardı. Onu sürdükten sonra 3 Haziran'da Torunoğlu'ndan aldığımız teff grass'ı 3 Haziran'da ektik. O Torunoğlu'nun verdiği şeyler, talimatlarla, yani arkadaşımızın ot ekim şeyle bugün ot hasadımızı başladık. Bugün 3 Haziran'da ektiğimiz ot bugün 5 Temmuz'da, yani 32 gün sonra ilk hasadımızı yaptık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu anda önceki kalıntı otlarımızdan bunlar. Regas'ın tohumlanmış otları, biraz çıkıntıları var. Şöyle göstereyim. Evet. Tam 32 gün sonra hasadımız yetişti. Yani güzel bir şey bu hayvancılık için. Evet, şöyle biçtiğimiz alanları da gösterelim. Hayırlısıyla. Yani bu yazın, evet, şöyle gösterelim. Otun boyunu. İlla ki içinde yabancı otlar olur. Çünkü yaz otudur. Ama bundan sonraki otumuz inşallah daha temiz bir çıkacak. Şöyle hatta biraz büyümüş ve yatmış şu şekilde gösterelim. Torunoğlu arkadaşlara teşekkür ederiz. Yani 2 senedir hayvanlarımız hem yeşillik hem kuru olarak otunu yiyorlar.